Kanarya tohumu bir diyet takviyesi olarak oldukça uzun bir süredir kullanılıyor, çünkü bu küçük tohumlar şaşırtıcı miktarda besin içerir ve yağların parçalanmasına yardımcı olur. Artan sayıda insan, kilo vermelerine yardımcı olmak için kanarya tohumu kullanmaya başladı. Uzun süredir sadece kuşlara verilen bir tohum olduğu düşünülse de, şimdi insan tüketimi için popüler hale geldi. Phalaris canariensis bitkisinden elde edilen bu küçük tohumlar, dikkate değer miktarda enzim ve amino asit içerir. Bu besinler vücudunuzun birden çok hayati sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Aslında, yağları gidermek, kolesterolünüzü düşürmek ve metabolizmanızı hızlandırmak, böylece diyabet gibi metabolik bozuklukları önlemekte faydalıdır. İnsanlar artık kanarya tohumunun kilo vermeye yardımcı olabileceğini fark etti ve ilgisini buna yönlendirmeye başladı. Sizin de ilginizi çekti mi? Kilo vermek için kanarya tohumu. Kilo vermek için kanarya tohumu tüketmeniz için birçok neden var. Bunları küçük görmek kolaydır ama aslında aşağıdakiler de dahil olmak üzere önemli bir temel besin kaynağıdır. Lipaz ve diğer sindirim enzimleri, kanarya tohumları, vücudun kendisini enerji olarak kullanması için kanınızdaki yağ hücrelerini parçalamaya yardımcı olur. Bitkisel protein, atletik performansı geliştirmek ve kas kütlesi oluşturmak için şiddetle tavsiye edilir. İdrar söktürücü ve detoks özellikleri, kanarya tohumları vücudunuzun toksinleri ve aşırı sıvıları atmasına yardımcı olur. Antioksidanlar, tohumlar hücresel metabolizmanızı hızlandırır ve dokuları serbest radikallerden korumak için bir engel oluşturur. Diyet Life, sindiriminizi iyileştirmenin yanı sıra, daha uzun süre tok hissetmenize ve kolesterolünüzü düşürmeye yardımcı olurlar. Kanarya tohumları da kan dolaşımını artırmaya yardımcı olabilir ve selülit ve varisli damarların görünümünü azaltabilir. Kanarya tohumu besin profili. Kanarya tohumlarındaki besinler, onları dengeli bir diyetin mükemmel bir parçası kılar. Düşük kalorilidirler ve muzdan daha fazla potasyum sağlarlar. Yarım fincan kanarya tohumu, 112 gr, şunları içerir. 831 mg potasyum, 236 mg kalsiyum, 431 mg magnezyum, 112 mg folik asit. Ek olarak, 100 gr kanarya tohumu şunları sağlar. 8 gram karbonhidrat, 13 gram protein, 2 gr yağ. Kanarya tohumu kilo vermek için nasıl kullanılır? Kanarya tohumu çok besleyicidir ama bu tohumu ıslatmak lif, selüloz ve kolayca emilebilen proteinlerini artıran bazı kimyasal işlemleri tetikler. Eğer hedef kilo vermekse, kanarya tohumu sütü en iyi seçenektir. Lezzetlidir, hafiftir ve kalori miktarı düşük olduğu için diyetinize kolayca ekleyebilirsiniz. Malzemeler: 6 yemek kaşığı kanarya tohumu, 90 gram. 4 bardak su, 1 litre, hazırlanışı. Tohumları su ile bir kaba ekleyin ve bir gece bekletin. Ertesi gün süzün ve tohumları 4 bardak su ile miksere koyun. Pürüzsüz hale gelene kadar bekleyin. İnce gözlü süzgeçten geçirin. Sabah başka bir yiyecek tüketmeden önce bir bardak kanarya tohumu sütü için.
Sütün kalan kısmını 2 ya da 3 porsiyona bölün ve günün geri kalanında tüketin. Ne tür tohum kullanmalıyım? Kanarya tohumları söz konusu olduğunda insan ve kuşlar için olanları ayırmak çok önemlidir. Beslenme özellikleri hemen hemen aynı olsa da kuşlar için kullanılan tür, insanlar için zararlı olan, silika adlı bir madde içerir. Silika içermez, etiketli kanarya tohumlarını alın. Bunları aktarlarda ya da internette uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Yine de dikkatli olun. Silika çok küçüktür ve gözden kaçırması kolaydır. Aynı zamanda tehlikeli de olabilir, çünkü sindirim sisteminizin mukoza zarına zarar verebilir.